İlimizde kafeler ve lokantalar açıldı. Esnaf hareketlenmeye ve temizlik yapmaya başladı. Bütün önlemler alındı, esnaf müşterileri bekliyor. Dün yapılan kabine toplantısının ardından restoran, lokanta, kafeterya, tatlıcı, pastane, kıraathane, çay bahçesi gibi yerler faaliyetlerini sıfır yedi sıfır sıfır ile on dokuz sıfır sıfır saatleri arasında yüzde elli kapasite ile sürdürebileceklerdir kararı alındı. İzzet Baysal Caddesi'nde ve en işlek sokaklarından biri olan Börekçiler Sokak'ta da birçok esnaf, kimisi açılış temizliği yapıyor, kimisi dükkanlarını satılığa çıkarmış durumda, kimisi de müşterileri bekliyor.
Kebaplar, dönerler, İskenderler, buyurun buyurun. Efsane geri döndü, buyurun buyurun.
Akşam yedide ka- kapatacağımız için bu yoğunluk beklemiyoruz. Ama yoğunluk olursa da zaten masa e, mesafelerimiz ona göre ayarlı. Önlemler çerçevesinde inşallah bugün kafeyi faaliyete geçireceğiz. yüzde elli, elli kapasitemiz bizim normalde burası dört yüz üç metrekare. Ama bunun biz normalde seksen kişilik falan oturma kapasitemiz var. İnşallah bunun yüzde kırkını, yüz kırk kişi falan gelir. Ama şu anda bu kapasiteyi bekliyoruz mu? Beklemiyoruz. Çünkü akşam bizim akşam işimiz olduğu için yedide kapatacağız.
İnsanlar korkmadan gelir diye umut ediyorum. Yani herkeste tabii bir çekince var. Açılsa da acabalar var kafalarında. Biz ne kadar hijyene dikkat etsek de sonuçta insanlara çıkmayın işte arttı olaylar deyince e, şey oluyor yani korkuyor insanlar. O yüzden umut ediyorum gelsinler çünkü hepimiz çok zor durumdayız gerçekten. Çok borçlandık bu dönemde. Her şey üst üste bindi, ödeyemedik. Kiralarımız duruyor. İstiyoruz ki müşteri gelsin ki biz de bu borçları ödeyelim. Hijyenlerimiz var. Zaten her masaya koyduğumuz hijyen şeylerimiz var. Ee, bu arada işte ateş ölçümümüz var klasik. Ee, bir de H E S kodu soracakmışız herhalde. Daha onlar netleşmedi. Bizi bilgilendirmediler yani bu anlamda gelip neyi nereden nasıl yapacağımızı bilmiyoruz işin gerçeği. Biz sadece kendi hijyenimize bakıyoruz şu anda. Yemek vaktimiz zaten yedi oluyor. Yani tabii sekize de kayıyor aslında ama zaten biz kapasitemizin yarısında çalışıyoruz.
Heyecan yok. İlk günkü heyecan yok. Şimdi he, neyin heyecanı olsun? Sabah yedide açacağım ben. Kim gelecek buraya? Gençler yatağından kalkıp kafeye çay içmeye mi gelecekler? Yani bilim kurulunun verdiği kararlar uygulanıyorsa doğru. Eğer uygulanmıyor, birilerinin kararları uygulanıyorsa artık ona da diyecek bir şey yok.
Akşam yediden sonra, yediden önce bize müşterimiz çok fazla olmuyor zaten. E, açmak zorundayız. Normalde açmak istemiyordum ben kafeyi. Yani şu şartlarda biz zarar ederiz. Kapalı oldursaydık çok daha iyiydi. Çünkü elektriğimiz yanacak. Çalışanlarımızın ücretleri olacak. Doğalgaz yanacak. Dün kapalıydık. Belki e, günlük elli lira cebimden masraf çıkıyordu. Bugün açtık. Bakacağız en az yüz elli lira cebimizden para çıkacak.